Konuya İnşaat Mühendisleri Odası da müdahil oldu. Ankara Şube Yönetim Kurulu üyesi Özer Akkuş, yeni boru hatlarının döşenmesine engel olmak Ankara için en büyük zarardır dedi.
Neticede asbestin insan sağlığına dair zararları kamuoyu tarafından yakından takip ediliyor, biliniyor. Aslında bu büyükşehir belediyeleri el değiştirdikten sonra çalışamayan hale de getirilmeye çalışılıyor. Bakın şimdi önümüzde Haziran ayları var, Ağustos ayları var. Yağışlar olur. İşte sokakta gördüğümüz yollardaki sel felaketlerine vesaire dönüşür. Temel sebebi bu altyapıların tamamının yetersiz olması.
Akkuş, Melih Gökçek'in belediye başkanlığı dönemini hatırlattı. Ret yönünde oy kullanan belediye meclis üyelerine de çağrı yaptı.
İşte dinozordan heykele, heykelden Anka Park'a kadar birçok şeye milyarlarca para harcayıp Ankara'nın altyapı sorunlarının çözülmemesi çok enteresan geliyor. Yani bir belediyenin aslında en asli görevi işte o kentte yaşayanların sağlıklı bir altyapıya kavuşturulması. Acil görevi yerine getirmek için çaba sarf edin. Siyasi çelişkileri ve siyasi sorunları, bu saçma rekabeti ortadan kaldırın. Ankara halkına olan sorumluluklarınızı yerine getirin.